Çıkardığı çalışmalar da var.
Bunu da dökeyim, bunu da dök.
Yani şu anlamda bakacak olursak normalde biz
Bunu hemen oraya dökeyim. Ya.
Oraya da döküldü onu da al.
e, besin zincirimiz içerisindeki her türlü e, besin maddesini uygun bir şekilde alıyorsak ve düzgün bir şekilde besleniyorsak e, ekstra bir şey almamıza gerek yok.
Oo! Bunu da çekmeyeceğim. Çekmeyeceğim. Aa, oo! Dökme.
E, Bununla beraber e, uyku düzeni çok önemli.
Tam yanlışlıkla döküldü. Onları topla.
Hani bunu biz e, özellikle söylüyoruz.
Daha dökmeyeceğim.
Daha dökme.
Kesinlikle vücudumuzdaki stres düzeylerinin azaltılmasıyla ve biraz önce hocalarımızın da söz ettiği
Topla onları.
Dökme.
hastalıkta çok önemli e, faktör olarak ortaya
Söz mü diyor sana?
Söz topla onları daha dökmeyeceğim.
çıkan sitokin fırtınası e, vücudumuzdaki e, uyku düzeninin düzenlenmesiyle
Çocuğum süpürüyor süpürüyor. Sen pasaklı.
Ee, dökme.
beraber de son derece önemli e, düzeylere gerileyebilecek kadar e, nitelikli yanıtlar bize getirebiliyor. Normal bir insan için verdiği yanıtlar bu şekilde.
Metan süpür annem.
Bununla beraber özellikle e, stres düşürücü bir takım
Süpür.
Bunu dökeyim önce.
yaklaşımlarda bulunmak ki e, özellikle şu dönemde bizim çok ihtiyacımız var.
Baba çok pasaklı.
Bence de.
Zorunlu olarak evlerde bulunmamız gereken zamanlarda biraz daha kendimize dönüp e, uyku düzenimize dikkat edip, beslenme düzenimize dikkat edip ve özellikle de e, üstümüzdeki stres yükünü biraz azaltmaya yönelik kendimizce e, bir takım olumlu
Çok pasaklı evet. Bence de. Süpüreyim. Hadi süpüreyim ya. Baba kirletsin ben süpüreyim.
Baba kirletsin ben
gelişmeler yaparsak
Hı hı.
süpüreyim. Laflara bak.
e, bağışıklık sistemimiz için ekstra dışarıdan bir şeyler almamıza
Çocuk.
Bunu kapat ya.
gerek yok diye özellikle bilim insanları da bu
Yeter.
Eylül ne sikir
şekilde belirtiyor.
Peki hocam teşekkür ederim.
yapıyorsun be bir?
Artık son 5 dakikaya girdik.
Ben anlamadım.
E, son soruları da sormak istiyorum hızlıca.
Ben anlamadım ki şimdiye kadar sen anlayacaksın.
E, Ali hocam e, size bir soru var. Ayşe Tan soruyor.
Duyuyor musun?
4 aylık bebeğimiz var.
Anladım ya sikir
Doğum sonrası akciğer problemi nedeniyle e, 9 gün yoğun bakımda kaldı.
Kısma.
Risk seviyesi nedir?
Kısma.
Kızdırma çocuğumu.
Valla şimdi bu soruyu aslında herhalde Meltem Hanım'ın cevap
Kıstırma beni.
Peki o zaman e,
Ben süpürüyorum sen
vermesi daha doğru olacaktır.
Meltem hocama e, soralım.
Ben e,
kirletiyorsun.
Meltem hocama da sorabiliriz kısaca.
bir mikrobiyolog olarak
Neden öyle yapıyorsun?
E, ne diyorsunuz?